üç D yayınlarını kullandım. Matematik kaynağı, matematik soru bankasını kullandım özellikle T Y T, A Y T olmak üzere. üç D yani yayınla ilgili genel düşüncelerim de öncelikle soruların kalitesi çok yüksekti. Yani gerçekten de karşılaştığım en kaliteli yayınlardan biri, hatta en kalitesi diyebilirim. Matematik, geometri alanında özellikle bu cümleyi kurabilirim. Ve bu anlamda hani şunu cümleyi açıkça söyleyebilirim ki mesela üç D soru bankasında bir soruyu ben yanlış yaptıysam, o soruyu ve o sorunun konusunu gayet iyi bir şekilde üzerine çalıştıysam bunun üstüne o konudan ben başka bir soru kaçırmazdım. Zaten matematikte bu şekilde full gelmiş oldu A Y T ve A Y T'de. Ama neler söyleyeyim? Öncelikle çok kaliteli denemelerdi. Sadece sorunun kalitesi olarak değil, aynı zamanda kitapçık da çok kaliteliydi. Yani paketli bir şekilde içinden geliyordu. Mesela ve yani açık konuşayım, Y K S sınavının nasıl geldiyse, nasıl teslim edildiyse ve nasıl uygulandıysa üç D sınavları da aynı şekilde uygulanmış oldu ve o da beni Y K S'ye psikolojik olarak çok daha iyi bir şekilde hazırlamış oldu. Yani ben Y K S'ye girerken ha bunu zaten daha önce yaşamıştım, üç D sınavında yaşamıştım şeklinde bir motivasyonla girmiş bulundum ve bunun moral olarak da çok daha iyiydi. Bunun dışında soruların kalitesi de zaten gayet güzeldi. Özellikle, e, matematikte, matematikteki soruların kalitesi yani yine soru bankasındaki kaliteyi aynı şekilde yansıtıyordu. E, tabii var. Öncelikle Türkçe'ye değineyim. Çünkü, çünkü Y K S öğrencilerin en çok zorlandığı iki branştan biri. Yani biri zaten matematiktir, diğeri de Türkçedir. Türkçedeki sorular açık konuşayım. Paragraf soruları özellikle neredeyse yani Y K S ayarında gayet güzel ölçmeye veren, hatta neredeyse demeyeyim, direkt Y K S ayarında ve gayet hazırlayıcı sorulardı. Burada orada yaptığım yanlış ve o yanlışın üzerinde iyi durmamla beraber paragrafla ilgili de sistemi de ben çok geliştirmiş oldum o şekilde. O yüzden gayet faydalıydı benim için Türkçe'de. E, bunun dışında sosyal ve fenle ilgili sorular da aynı şekilde aynı Y K S ayarında zaten aynı, yani genelde çıkan konulardan çıkıyordu. Mesela bazı denemelerde şu vardır, sosyal ve fende bir tane konu bulur ve oradan elemesi, yani hiç çıkmayan, sınavda hiç çıkmayan bir konu bulur, oradan elemeye çalışır öğrenci. O da aslında boş yere öğrencinin moralini bozmuş olur. Ama üç D'de böyle bir şey yoktu. Gayet genelde çıkan konulardan sınav ayarında, sınavda çıkabilecek şekilde sorular çıkıyordu sosyal ve fende de. Evet, üç D yakın, üç D'deki derecemle Y K S'deki derecem oldukça yakın çıkmıştı gerçekten de ve bu hani bu benim açıkçası beklediğim bir şey değildi üniversite sınavından, beni şaşırtmıştı. Hatta ilk aklıma gelen şeylerden de bir, biri o olmuştu ve şunu geçirmiştim içimden. Yani demek ki gerçekten de üç D denemesi sizin sonucunuzu size yansıtan, ne durumda olduğunuzu, nerede olduğunuzu, Türkiye'de ne yapacağınızı az çok size söyleyen bir deneme yayınıymış diye geçirmiştim içimden. Bundan dolayı bir bunun sebebi de tabii ki denemenin gerek Y K S ayarında olması, gerek katılımın çok olması, gerekse uygulanışının Y K S standartlarında olmasıydı.
Evet, öncelikle çocuk bu sene katılacaklara tavsiyem bol bol deneme çözmeleri olur ve özellikle üç D, yani katılabildikleri kadar katılmaları olur. Çünkü bu o üç D yayınlarında çıkan sınavlar gerçekten, sorular gerçekten de öğrencileri çok geliştiren, eğiten şekilde gerçekleşiyor. Yani oradaki bir yanlış yaptığınız soru üzerinde yeterince durursanız sizi bir şekilde siz o konuyu kavrarsınız ve Y K S'de o sorudan çıkmaz. Yani Y K S sürpriz yapamaz üç D denemelerine girmişsiniz. O yüzden ben bol bol denemeye, özellikle üç D denemelerine girmeyi tavsiye, girmelerini tavsiye ederim. Bunun dışında konu eksikleri varsa da başta üç D olmak üzere soru bankalarından bir an önce halletmelerini ve denemelere çok hızlı bir şekilde başlamalarını tavsiye ederim.